Mersin merkezli altı ilde gerçekleştirilen yasa dışı bahis operasyonunda on yedi şüpheli gözaltına alındı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yasa dışı bahis ve sanal kumar sitesinde para nakline aracılık ederek hesaplarını kullanan şahıslara yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda yirmi beş şüpheliyi tespit eden ekipler bu sabah operasyon için düğmeye bastı. Özel harekat ve drone desteğiyle Mersin merkezli altı ilde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen operasyonda ekipler on yedi şahsı gözaltına aldı. Kapılar koçbaşlarıyla kırılarak girilirken operasyon bölgelerinde güvenlik önlemi alındı. Adreslerde yapılan aramalarda ise suçta kullanıldığı değerlendirilen çok sayıda telefon, banka dekontu ve çeşitli materyaller ele geçirildi. Gözaltına alınan şahıslar işlemleri yapılmak üzere emniyete götürülürken adreslerinde bulunamayan sekiz kişiyi yakalama çalışmaları ise devam ediyor.